Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün çantamda ne var videosu çekeceğim. Ben çok seviyorum bu videoları. O yüzden kendimin de bir tane olsun istedim. Çünkü neden bir tane diyorum biliyor musunuz? Çünkü ben bir tane çanta alırım ve onu uzun süre kullanırım. Yani, e, sürekli çanta değiştiren bir insan değilim. Bakın çantam bu boy benim. Böyle bir çanta kullanırım genelde. Büyük bir çanta. İşte gerçek deri olmasına önem veririm. Gerçek deri alırım. Uzun süre kullanmak isterim. İçerisinde ben her zaman ne taşıyorum onu göstereceğim. İşe giderken özellikle, yani bir yere giderken her zaman çantamda olan ürünlerden bahsedeceğim. Eşyalardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlgileniyorsanız izleyebilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir video çeşidi. Bilmiyorum, sizin de belki ilginizi çeker diye paylaşmak istedim. Onu söyleyeyim. Çantamda bu tokayı mutlaka tutuyorum. Zaten yeni aldığımı biliyorsunuz. Ee, favoriler videosunda vardı. Bunu kus-, e, kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle tepeden toplamayı seviyorum genelde. Bu şekilde. Aslında ben saçımı çok toplamam. Çok toka da kullanmam, zaten görüyorsunuzdur. Ee, fakat, e, bunu kullanıyorum arada bir. Şöyle bir rulo var. Şu anda kirli. Hani bütün tozu almış. Zaten ben genelde siyah kullandığım için siyah tozları var üzerinde. Normal yani. Benim kedilerim var arkadaşlar. Üç tane. Ee, o yüzden de sürekli etrafta kıl oluyor. Kedi tüyü oluyor. Hem çant, e, böyle aksesuarlardaki hem de üstümdeki tüyleri temizlemek için atıyorum bir tane. Bu şekilde bu rulo da burada her zaman oluyor. Çantada oluyor. Bazen evde karan-, karanlık bir ortam oluyor. Göremiyorum ama dışarı çıkınca o tüyler böyle beyaz beyaz bir parlıyor. Direkt müdahale. Vivident var. Bunu sevmedim. Hani Vivident'i genel olarak severim ama bunu sevmedim. Böyle küp küp bir şey. iki iki atıyorum. Hemen tadı geçiyor. Ee, ve çok şekerli geldi bana. O yüzden çok sevmedim bunu. Ama Vivident alırım genelde. Bu her zaman çantamda. Yani ya da bunun diğer, diğer versiyonu var. Her zaman çantamda oluyor arkadaşlar bu. Bunu seviyorum. Çünkü iyi nemlendiriyor. Çok iyi bir nemlendirici. O yüzden siz de alabilirsiniz. Bakın da kaçıncı defa öneriyorum artık. Ee, siz daha iyi bilirsiniz. Yani deneyin, anlayacaksınız beni. Şöyle bir defter var. Bu Cem Güven Türk, Güven Türk defter tasarımı. Ee, burada burada bir cümle yazıyor. Hemen onu okuyayım ben. Şöyle eli yüzü düzgün, beni de önems-, beni de hiç önemsemeyen birini bulsam da onu aşırı önemsesem. Bu bir manifesttir. Bu hoş bir şey değil yani burada yazan. Ee, sonradan fark ettim arkadaşlar. Uzun yıllar bir de bu benleydi. Böyle keyifle de okurdum bu yazıyı yani. Hani karikatürlere falan da dikkat etmek lazım. Dinlediğimiz şarkılara, müziklere. Bunlar hep hayatımızda manifestler yaratıyor. Olumsuz e, anlamda. E, ben bunu şöyle değiştireceğim. Şöyle eli yüzü düzgün, beni de önemseyen birini bulsam da Onu da aşırı önemsesem, yani karşılıklı birbirimizi önemsesek diye değiştiriyorum. Bunu buradaki alanları da zaten karaladım arkadaşlar. Buraya çeşitli tasarımlar yapıyorum şu şekilde. Çizimler, notlar, her şey olabiliyor. Eskizler, her şey olabiliyor bunun içinde. Başka ne var? Aynam var. mister D'den bunu biliyorsunuz zaten. Beni takip edenler biliyordur. Kişisel e, bakım incelemelerde e, görmüştüm. Bu şekilde arkadaşlar. Çok seviyorum holografik glitter. Ben böyle bayılırım glitter'a. Şöyle Ray-Ban gözlük var. Bu nasıl bir gözlük göstereyim. Klasik bir gözlük. Şöyle biraz sileyim de. Hani böyle farklı farklı renkler falan e, giyinen bir insan değilim. Genelde siyah bir şeyim vardır. Şıklık vardır yani. Siyah, klasik, zamansız e, görünmeye önem veririm. E, Akrep burcundan da kaynaklı. Aa, benim güneş burcum biliyorsunuz ki. Belki bile, bilirsiniz. E, aynı zamanda ay burcum da akrep. O yüzden de böyle biraz karanlık bir e, tarzı seviyorum. Genelde o onun içinde kendimi rahat hissediyorum. Yani bunu herkesin anlamasını tabii ki de bekleyemem. Ama bir akrep burcu olarak e, nedir? Daha böyle e, şu anda renkli giyindiğime bakmayın. Normalde böyle değil. Yani en azından şu iki renk bir arada olmaz. Ama birazcık daha böyle eğlenceli, e, pozitif bir etki e, yaratmak için bu iki rengi kullandım bugün. Normalde siyahlar, işte eyeliner, kırmızı bir ruj, daha çok bu şekilde benimki. Arada bir renk e, kullanıyor muyum? Kullanıyorum. O da işte e, yükselen tarafından kaynaklı olabilir. O da kova biliyorsunuz ki. Böyle birazcık e, bir hafif bir şeylik var. Patlamak isteyen bir renkli tarafta var. O ikisini dengelemeye çalışıyorum. Dediğim gibi zaten topluluklar kısmında da paylaştım. İşte bir prenses makyajı oluyor. O burada böyle glitterlar, renkli göz makyajları yapıyorum. Bir de vampiristik bir taraf var. Onda da işte dediğim gibi daha karanlık, klasik, zamansız tarzda giyiniyor ve makyaj yapıyorum diyebilirim arkadaşlar bu şekilde. Bir şekilde ikisinin ortasını bulmaya çalışıyorum. Yani aksi halde zaten e, olmuyor. Zorlama olmuyor. İkisinin ortasını bulabilmek önemli. Bir parfüm şişesi var. Buraya parfümünüzü dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde şunu açıyorsunuz. Böyle sıkıyorsunuz. Ve kapatıyorsunuz. Atıyorsunuz çantaya. Gayet güzel kullanışlı. Bunu bir arkadaşım hediye etmişti bana.
Cüzdanım bu. Herkes alabilir. Pull and Bear. Siyah, klasik bir cüzdan. Bunun şeyi, içteki renk detayını sevdim. Bakın yani ben de böyleyim. Bakın mesela bu siyah ya. Bunun içini açıyorsunuz. Aa, renkliymiş diyorsunuz. <laughs> Böyle yani. Burada kırmızı rujlarım var. Kırmızı rujlarım bu çantanın kendi eklentisine attım içine. Yani kırmızı ruj özel buluyorum. Hani daha böyle özel bir parça benim için kırmızı ruj. Özel, hele M A C rujlarım. Zaten dört tane kırmızı rujum var. Gerçek klasik kırmızıya yakın. Benim hep kırmızı diye kullandığım dört tane var. M A C. Bu Russian Red. En sevdiğim Russian Red. Onu söyleyeyim. Yani çok seviyorum Russian Red'i. Lady Danger. Bunu daha çok highlight olarak kullanıyorum. Revlon. Bunu çok seviyorum. Revlon kullanımı çok rahat bir e, ruj. Zaten kırmızıları incelediğimiz videoda, kırmızı gerçek kırmızı ruju incelediğimiz videoda e, detaylarını görebilirsiniz. Bu altı mat. Çok mat da değil, çok güzel duruyor dudakta. Uzun süre çok rahat ediyorsunuz. Ben çok seviyorum Revlon'unkini. Zaten Revlon biliyorsunuz ki o videoyu izlediyseniz en yakın kırmızılardan bir tanesiydi. Son olarak pembe kırmızı Ruby Woo var. Ruby Woo'yu çok sevemedim. Bir de Powder Retro, Retro Matte Lipstick Powder Matte galiba bu. Ee, yani güzel. Ama benim için Russian Red daha güzel. Ben Russian Red'i seviyorum. Bir de Avantgarde var. M A C. Ama o daha çok bordolarda olduğu için o burada değil. O burada değil. O şeyde. Makyaj çantamda. Selenit taşım var. Selenit taşı kötü enerjiyi temizliyor arkadaşlar. Bilmeyen için e, söyleyeyim. O yüzden de böyle e, çok güzel bir enerjisi vardır selenit taşının. Kötü enerjiyi temizler. O yüzden de çantamda bir U S B var. Bir de şöyle bir e, abla bana şeker vermişti. E, uğur getirsin diye. O şeker de çantamda, yemedim. Orada duruyor. O benim bu şekilde uğurum oldu. Başka neyimiz var? Bunu her zaman kullanıyorum zaten biliyorsunuz. Kiko'nun bu pudrası. Ee, bu şöyle bir pudra. Zaten bunu da bitiriyorum. Bu şekilde yani seviyorum bunu. Yüzümdeki şeyi alıyor. Mesela gün içerisinde parladım ya arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum göz altlarına falan. Bakın blurlaştırıyor zaten.
Bırakıyorum. Başka ne var? Ne atmışım çantaya? Şuradaki fermuarlı göze bakalım. Küçük bir göz var fermuarlı. Ona bakalım. Burada bir ağrı kesici var. Bir tokam var. Bu toka da uyar şimdi şuraya. Şöyle konsept. <laughs> Bir toka var şöyle kalpli kırmızı. Sevimli, ben yaptım o, benim el emeğim orada, o yüzden seviyorum onu. Bir de arkadaşlar ben dudağımın kuru kalmasını hiç sevmiyorum. O yüzden de yani en hiçbir şey yoksa etrafta çantada gizli gözde mutlaka oluyor. Neyi koymuşum? iki yüz üç, iki yüz on yedi ve Nivea'nın bu Berry Lip Balm'ını. Bu rengi de aldım, evet. Lip Balm iz-, inceleme dosyasında bu renk yoktu ama bu rengi de aldım. Kullanıyorum. Çok seviyorum, tatlı. Güzel kokuyor. Kokusunu da sevdim. Normalde berry kokusunu sevmem. Ama bu, ama bu iyi yani. Onu söyleyebilirim. Bu dudak kalemiyle çiziyorum. Sonra, e, bununla geçiyorum. Böyle dudağım pof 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 duruyor. Böyle güzel duruyor. O yüzden de seviyorum. Zor zamanlarda her zaman orada. Kalem. Devam etmek gerekirse bu çanta en son makyaj çantasıydı. Biliyorsunuz zaten, videoda izlemişsinizdir. Ee, ben bunu neler doldurdum onu göstereceğim. Bu artık makyaj çantam değil. Makyaj çantam bu. Onu da merak ederseniz gösterebilirim. Yani güncellenmiş olur. Bir burun damlası var burada. Burun, e, kuruluk oluyor bende. Bunu biliyorsunuz zaten. Dezenfektanım var. Bu çantanın içerisinde neler var diye bakıyorum. El kremi var. Bir de göz kremi vardı biliyorsunuz zaten. Şöyle bir saç fırçası var. Ben şöyle şuraları arada bir şey yapıyorum. Böyle bir daha dolgun gösteriyor. O yüzden bunu koydum çantaya. Bu kişisel bakım ürünleri incelemesinde vardı alışverişimde. Burada çaylar var. En çok bunu seviyorum. Bu, e, uyutmuyor ama sakinleştiriyor.
Bu arada bayağı reklam yapıyorum ama hiç sponsor falan da yok yani. Vazelin. E, dudağım çok kuruyor son zamanlarda. Bir arkadaş bunu almamı önerdi. Ben de bunu aldım, deniyorum. Bildiğimiz petrol bu. Bunu ben highlight olarak da kullanıyorum. Dudağıma da sürüyorum. Özellikle arkadaşlar dudağınızın çok pofur pofur olmasını istiyorsanız, ben pofur pofur lafını da çok seviyorum. O görünüşünü de seviyorum. Böyle böyle. Bebeksi yani, pofuduk. Ee, bunu sürüyorsunuz. Örneğin bir tane lip balm sürüyorsunuz, yani etkili ama etkili bir lip balm sürdükten sonra üstüne gloss sürüyorsunuz. Etrafında dudak kalemi çerçeveli çerçeve yaptıysanız öf, müthiş olay. Ben de şu an dudak kalemi yok ama o lip balm var. Ben bunu kullanıyorum. Yıllardır, bakın yıllardır, neredeyse on senedir, on beş senedir ben bu özellikle bunu kullanıyorum. Diş, diş fırçası var, diş macunu var. Bazen date'e çıkabiliyorum işten sonra falan. O yüzden de gerekebiliyor arkadaşlar. Yani biriyle buluşuyorsun. İlla date değil. Arkadaşınla orada burada. Öyle bir tazelenmek amaçlı. Bunlar her zaman yanımda. Ee, onu da belirteyim. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bilmiyorum, belki işinize yarayacak e, bir e, referans vesaire görmüşsünüzdür. Yani nasıl çanta düzenleyebilirsiniz, çantanıza neler atabilirsiniz, işte benim gibi çanta kullanıyorsanız nasıl böyle efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Size de fikir vermesi amacıyla bu videoyu paylaştım. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Kanala abone olup beğenebilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.